Merhaba sevgili öğrencilerim. <clears throat> Evet, e, yine yeni bir videoyla, yeni bir metinle beraberiz. İlkokul dördüncü sınıf Özgün Yayınları Türkçe ders kitabından Dil devri, e, devrimi yapılıyor <clears throat> metniyle beraberiz. E, metnin sorularını ben cevapladım. Sizler de evet kitabınıza önce cevaplayıp sonra benimkinden kontrol ederek yaparsanız daha iyi olur. E, tüm videolarımızda ikinci, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf ve birinci sınıf videolarıyla beraberiz kanalımızda. Kanalımıza abone olmadıysanız mutlaka bekliyorum. Faydası olacaktır. Hemen başlıyorum sevgili öğrencilerim. Evet, e, sonraki metne hazırlık. E, bunu eğer diğer metne yapmadıysanız bunu uygun şekilde yapabilirsiniz, yazabilirsiniz de. Hemen başlıyorum. Genel ağdan Türk Dil Kurumu ile ilgili araştırma yapınız. Yani genel ağ dedi internetten. Evet, ben sizin için yaptım. Türk Dil Kurumu Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğüyle kurulmuş, Türk dilinin incelenmesi, Türk dilinin gelişmesi için çalışmalar yapan bir kurumdur. on iki Temmuz bin dokuz yüz otuz ikide kurulmuştur. Bu kurum her yıl bin dokuz yüz elli beşten başlayarak çeşitli dallarda ödüller vermiş, her yıl yirmi altı Eylül'ü Dil Bayramı olarak ilan etmiştir. <clears throat> bin dokuz yüz seksen üçe kadar da bu ödülleri vermeye dikkat etmiştir. Türk Dil Kurumu'nun üyeleri Türkologlardır. Evet sevgili öğrencilerim, isterseniz burada <clears throat> videoyu durdurup veya benim sesimi kapatarak devam edebilirsiniz. Ee, sesim bozuldu. Ben yine devam edeceğim. Hemen etkinliklere geçiyoruz. <clears throat> Evet, Türk Dil Kurumu hakkında e, yaptığınız araştırmanızı arkadaşlarınızla paylaşın diyor. Yukarıdaki çalışmaları paylaşabilirsiniz. Evet, Türk dil e, Türk dilini geliştirmek için neler yapılabilir? Arkadaşlarınızla tartışınız. Evet, özellikle bu konuda dikkat etmek lazım. E, yabancı kelimeleri Türkçe'ye arındırmak lazım. Ön buraya ben kısa bir ekleme yapayım. Evet sevgili öğrencilerim, e, Türk dilini geliştirmek için Türk dilinin dünyaya yayılmasını sağlamak, Türk dilindeki yabancı kelimeleri Türkçeleştirmek, e, toplumda Türkçe kelimeleri özendirmek ve daha buna benzer birçok maddeler söyleyebiliriz. Evet, metnin resminde bu şekilde Atatürk'ün dil e, devrimini yaptığı dönem anlatılan bir resim. Metni okumuyorum fazla zaman almaması açısından, hemen etkinliklere geçiyorum.
Siz sessizce birkaç defa okuyun. Orada sesli okuyabilirsiniz tabii. Evet, birinci etkinlik. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin ve kelime grubunun anlamını önce tahmin ediniz. Sonra sözlükten bularak yazınız. Bu kelimeleri kendi sözlüğünüze de ekleyiniz diyor. Evet. Ulus, tahminim belli bir toprak parçasında yaşayan insanlar topluluğudur. Sözlük anlamı ise e, biraz uzun olduğu için ben küçülttüm burada, herhalde görürsünüz. E, siyasal olarak örgütlenmiş biçimde ve belli bir toprak üzerinde bir arada yaşayan ekonomik yaşam, dil, tarih, ruhsal yapı ve kültürel özellikler yönünden ortaklık gösteren en geniş insan topluluğu deriz ulusa. Evet, kalkınma tahminin bir ülkenin gelişimi demektir. Sözlük anlamı ise bir ülkenin toplumsal ve ekonomik yapısının geliştirme, gelişmiş çağdaş ülkelere yetiştirme durumu olarak yazabiliriz. Boyunduruk, tahminin bir egemenliğin birinin egemenliği altına girmek diye tahminde yazabiliriz. Sözlük anlamı ise e, sabana ya da karnıya, arabaya koşulan öküzlerin, mandaların birlikte yürümelerini sağlamak için boyunlarına geçirdikleri bir tür ağaç çemberdir boyunduruk. Evet, ilke, tahmin, kural demek ilke, tahminim olarak. Sözlük anlamı ise her türlü tartışmanın dışında üstünde sayılan ana düşünce ve inanış, yani baş kural. Evet, bunları söylediğim gibi sevgili öğrencilerim, videoyu durdurup yazabilirsiniz. Söz varlığı. Tahmin belli bir söz, e, kelime topluluğu. Evet, söz varlığı. Sözlük anlamı ise bir dildeki söz, sözlerin bütünü, söz hazinesi, söz dağarcığı, sözlük hazinesi, kelime hazinesi, kelime kadrosu, vokabüler olarak da geçer söz varlığı. Evet, derlemek, tahminim bir yeri toplamak. Sözlük anlamı düzgün, düzgün bir biçimde toplayıp bir araya getirmek, dağınıklıktan kurtarıp toplamak. Evet, teğet, bir noktanın ta, e, teğet geçmesi tahminim. Sözlük anlamı ise bir eğrinin yanından geçen ve ona ancak bir noktada değen doğruya teğet denir. Evet, teğet geçti diye kullanırız değil mi? Hemen B'ye bakıyoruz. Yukarıdaki kelimelere kelime grubu anlamına uygun olarak kullanacağınız birer cümle yazınız. Ulus, ulus olmak, bir olmaktır. Boyunduruk, kimsenin boyunduruk altında yaşamak istemez. Söz varlığı, söz varlığını zenginleştirmek gerekir. Kalkınma, kalkınma için üretim şarttır. İlke, ilkeli olmayan insan boş insandır. Derlemek, bahçeden gül derledik. Teğet, kriz bizi teğet geçti diyoruz ama hiç de geçmiyor. Çok acıtıyor değil mi ekonomik krizler?
Evet, ikinci etkinliğe geçtik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Ana dil neden gerekliymiş? Bir ulusun ayağa kalkması, gelişmelere ayak uydurabilmek, sanatsal ürünler için ana dil gerekliymiş. İki. Türk Dil Kurumu'nun görevleri nelermiş? Türkçeyi yabancı dillerin boyunduruğundan kurtarmak için çalışmaya başlamış. Çalışmak, bunun için ilkeler, amaçlar saptamak gibi görevleri varmış. Evet, Türk Dil Kurumu'nun görevleri bunlardır. Üç. Dilimizin gelişmesi için en çok kelime türeten kimmiş? Metinde bu kelimeler hangi örnekler verilmiş? Evet, dilimizin gelişmesi için en çok kelime türeten Atatürk'müş. Üç, üçgen, e, burada üç yazmışız biz. Üçgen, dörtgen, eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen, açıortay, teğet ortay gibi e, kelimeleri türetmiştir Atatürk. Hatta Geometri isimli de bir kitap yazmıştır, değil mi sevgili öğrenciler? Hemen üçüncü etkinliğe geçiyoruz. Aşağıdaki görselleri metinle ilişkilendirerek dil devrimine yönelik neler yapıldığını altına bir cümleyle yazalım diyor. Yeni Türk alfabesine geçildi. Kitaplar yazılıp araştırmalar ve çeviriler yapıldı. Evet. Okullarda karma eğitime geçildi. Yani kız erkek karışık olarak karma eğitime geçildi. Atatürk'ün başkanlığında Türk Dil, Türk Dil Kurumu kuruldu diye yazabiliriz bunları. Tekrar dil devrimi yapılıyor. Devam ediyoruz. Dördüncü etkinlik. Dilimizi korumak ve yüceltmek için sizce neler yapmalıyız? Aşağıya düşüncelerinizi anlatan bir şiir yazınız. Yazınız diyor. Evet, koru dilini. Dil toplumun temeli demek. Bağımsızlığın korunması demek. Dil demek, mutluluk demek, birlikte yaşamak, yaşam kurmak demek. Diline sahip ol, koru onu. O da kollasın, yaşatsın toplumu. O olmazsa özgürlüğün de tadı, özgürlüğün de olmaz. Bağımsızlık giderse huzur da kalmaz diye bir şiir, kısa bir şiir, iki dörtlükten oluşan bir şiir e, yazabilirsiniz. Beşinci etkinlik. Aşağıdaki cümlede geçen altı çizili kelime anlamlarını arkadaşlarınızla konuşunuz. Elbisenin üzerine taktığı kuşak. Belini iyice sardı derken kuşağın altı çizilmiş. Bugün genç kuşak daha çok e, okumalıdır. Evet sevgili öğrenciler, burada sesteş kelimeler var değil mi? Yazılışları aynı ama anlamları farklı olan kelimeler. Evet, burada kuşak birincide bele bağlanan e, ip veya kumaştan ince şerit halinde olan e, bir yapıdan bahsediliyor. İkincide ise genç kuşak derken nesilden bahsediyor değil mi? Genç nesiller. Evet, aşağıda ben de sizin için üç tane e, farklı aynı eş anlamlı olan, e, eş sesli olan kelime kullandım. Yazılışları aynı ama anlamları farklı. Evet, çay. Birinci çayda e, dedesine bir bardak çay getirdi. İkincisi balık tutmak için çaya gitti. Burada ı çıkmamış.
Baş. Baş ağrıdığı için, başı ağrıdığı için acile gitti. Sıranın en başında Mercan vardı derken, evet, en önünde demek istiyor burada da. Ocak, Ocak ayında tatile gidecekti. Evet, burada ay olan Ocak. Bir de ocakta yemeği unutunca yemek yandı derken burada mutfaktaki ocak olarak da kullanılmış. Evet, burada şunu öğrenip tekrar etmiş olalım. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan kelimelere biz sesteş kelime, yani eş sesli kelime diyoruz değil mi? Bunlar neler? Mesela daha çoğaltıcı olursak ben, yüzümüzdeki ben, bir de ben olan ben, başka gül var değil mi? Çiçek olan, bitki olan gül, bir de gülümsemek. Daha bunu çoğaltabiliriz sevgili öğrenciler. Evet, altıncı etkinliğe geçtik. Aşağıdaki cümlelerde D bağlacının yazımıyla ilgili yanlışlar yapılmıştır. Yazım yanlışlarını gidererek cümleleri yeniden yazınız. Evet, istersen ben de, sen de benimle bahçede oyun oynayabilirsin derken burada D ayrı yazılması lazım. Çünkü e, birleşik olduğu zaman ek olur. O da içinde anlamı katar. Burada beraber, birlikte anlamı var. Sen de derken burada ayrı yazılması lazım. Doğrusunu aşağı yazdık. İstersen sen de benimle bahçede oyun oynayabilirsin. Evet, burada bahçede kelimesi D içinde anlamı olduğu için veya üstünde anlamı olduğu için ne yapıyor? Birleşik, ek durumunda. Çantasında bulunan kitapları da gördün mü derken, evet. Evet, burada ben e, iki şeyi karıştırmışım sevgili öğrencilerim. Evet, burada hem anlatmış olayım tekrar. Eğer D e, içinde anlamı veya üstünde anlamı katıyorsa buraya biz ne deriz? Bağlaç durumunda. Şey, pardon, ek durumunda. Eğer birlikte, beraber anlamı katıyorsa burada da bağlaç durumundadır sevgili öğrenciler. Bunları kesinlikle unutmayalım. Evet, buradaki üstteki gitti. Hemen ben tekrar yazayım. Çantasında bulunan, evet, burada çantasında derken daha doğru yazılmış. Çünkü içinde anlamı katıyor. Kitapları da derken orada da'nın ayrı yazılması lazım. Çünkü e, yani beraber En sonunda da ne yapmış? Mü ekini ayrı yazmış. Yani soru eki olduğu için ayrı yazmış sevgili öğrencilerim. Biz de bunlara dikkat edelim. Evet, diğer e, cümlemiz ger- gerçekten görünürde bir tek ağaç bile yokmuş. Evet, burada gerçekten de derken yine birlikte anlamı gibi anlam katıyor. Yani içinde veya üstünde anlamı yok. Görünürde bir tek ağaç bile yokmuş. Görünürde derken burada yine içinde, içinde veya birleşik anlam var değil mi? Onun için burada D ek olduğu için birleşik. Ek olan D'ler birleşik yazılır. Bağlaç olan D'ler ise ayrı yazılır. Kış mevsiminde derken kış mevsiminin içinde olduğunu anlatıyor değil mi bize? Yetişen meyveler de var derken burada bakın D ayrı olması lazım. Meyveler de, yani buna benzer başka şeyler var ki bunların yanında meyveler de var derken buradaki D, ikinci D ayrı yazılması lazım. Evet, yedinci etkinliğe geçelim. Aşağıdaki açıklamalarda kısa çizginin yay, e, yaygın kullanımı işlevleriyle ilgili olanların başına kutucuğuna tik işaretle, işaretiyle işaretleyiniz diyor. Evet, kısa çizgi nerede kullanılır? Satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonuna konulur. Doğru. Heceleri göstermek için e, a kullanılır. Doğru. Yine heceleri, heceler yaparken a, li derken araya konuruz. Dizeler yan yana yazıldığında aralarına nokta konur. Evet, bu da doğru sevgili öğrencilerim. Aralarına çizgi konur. Kısa çizgi. Yazıda satır başında alınan konuşmaları göstermek için de kullanılır. Yani konuşma çizgisi de deriz biz bazen buna. Matematikte çıkarma işlemi olarak da kullanılır. O zaman hepsine tik işaretini koyuyoruz. Sekizinci etkinlik. Metinde ilginizi çeken bölümünün hangisidir? Bu bölümde anlatanları kendi cümlelerinizde aşağıya kısaca yazınız. Yazdıklarımızı yazım kuralları ve noktalama işaretleri yönünden kontrol ediniz. Evet, metinde ilgimi çeken son bölüm oldu. Bu bölümde Türk dilinde en fazla çalışma yapan ve birçok kelime türeten, türeterek Türk diline kazandıran Mustafa Kemal Atatürk olduğunu öğrendik. Baş öğretmen bizlerin geleceğini parlak olması ve ayaklarımız üzerinde durabilmemiz için birçok çalışma yaparak milletin ne kadar sevdiğini göstermiştir diye de yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, buraları videoyu durdurarak yazın. Dokuzuncu etkinliğe geçiyoruz. Aşağıdaki kelimelerde uygun olanları noktalı yerlere yazarak cümleleri tamamlayınız. Evet, ben buraları sizin için hazırladım. Siz de buna bakarak yazabilirsiniz.
Duygularımızı, düşüncelerimizi türkülerle anlatırız. Türküler çok önemlidir. Türkülerden insanların neye üzüldüğünü, neye sevindiğini öğreniriz. Türküler kültürümüzün en değerli ögelerindendir. Kültürümüzün en değerli ögelerinden biri de atasözlerimizdir. Farklı durumlara uygun birçok atasözümüz vardır. Bunları konuşmalarımızda kullan, e, kullanarak da duygularımızı, düşüncelerimizi dile getiririz. Evet sevgili öğrencilerim. E, sonraki de metne hazırlık diyor. Bunu artık gelecek videomuzda yapalım. Çünkü bu videoyla alakalı olduğu için. Evet. Dil devrimi konu metnimizde burada bitirmiş olduk. Yazamadığınız yerlere videoyu durdurarak yazabilirsiniz. İnşallah sizlere de faydası olmuştur sevgili öğrencilerim. Allah'a ısmarladık diyorum. Başarılar diliyorum.